Amerika'nın kırsal bir bölgesinde, şehrin gürültüsünden uzak bir yerde, Josh adında bir adam, sabah sporuyla güne başlar ve çiftlikteki işlerini, kız kardeşi Finney ve genç yeğeni Savannah ile birlikte halleder. Josh, Big Cat adında korkulan bir uyuşturucu mafyasının patronu altında çalışıyordu. Ancak küçük kardeşi aşırı dozdan öldükten sonra Josh, karanlık dünyayı terk etmeye ve temiz bir yaşam seçmeye karar verir. Savannah, annesini bir trafik kazasında kaybetmiş olan Finney'nin kızıdır. Bu yüzden Josh ve Savannah çok yakın ve sevgi dolu bir ilişkiye sahiptir. Bir gün rutin işlerini tamamlayan Josh, Savannah'ı yakındaki bir kafeye öğle yemeğine götürür. Yemeğini yerken, Josh tuvalete gitmek için kalkar ve Savannah yalnız kalır. O sırada Big Cat'ın adamları olduğu bilinen 3 adam gelir ve Savannah'ın masasına oturur, bu da onu rahatsız eder. Adamlar bir şey yapmadan önce Josh geri döner ve Savannah'ya dışarıda beklemesini söyler. Çünkü 3 adamla, lideri Book olan biriyle doğrudan konuşmak ister. Endişelenen Josh, eve döner ve hemen Finney ile yüzleşir. Biraz baskıdan sonra, Finney, çiftliklerinin tapu senedini Big Cat'e rehin verdiğini kabul eder. Rehin parası, yem almak için kullanılmıştır. Josh, bankadan veya resmi bir kuruluştan yardım almak yerine mafya ile iş yapmayı seçtiği için Finney'e çok kırılır ve sinirlenir. Ertesi gün, Josh, Big Cat'in oğlu Zeke Barkley ile Finney'nin rehin koyduğu tapu hakkında görüşmeye gider. Zeke, Finney'nin tapuyu büyük bir para karşılığında takas ettiğini ve Josh'in bu borcu ödeyemeyebileceğini söyler. Zeke, Josh'e doğrudan mafya patronu ile görüşmesini ve bir anlaşma yapmasını önerir çünkü çiftlik artık Big Cat'in malıdır. Zeke, belki geri kazanabilirsin ama bu, içine girip borcu ödeyebileceğin bir borç değil, paran olsa bile der. Josh eve döndüğünde, Big Cat'in adamları, Finney ve Savannah'ı borcu ödemedikleri için tehdit eder. Finney ödeme yapamadığı için adamlar Finney ve Savannah'ı döverek evden çıkarır. Bir adam, Finney'i uyarı amacıyla kulağından vurur. Josh eve döndüğünde, Finney'nin yaralandığını ve Savannah'ın korktuğunu görünce şok olur. Savannah, Big Cat'in adamlarının onlara borç yüzünden saldırdığını açıklar. Finney, yaşananlardan dolayı özür diler ve Josh, onlara bir çözüm bulacaklarını söyler. Josh, ardından Şerif'ten Big Cat'in adamlarını tutuklamak ve Finney ile Savannah'ı korumak için yardım ister. Ancak Şerif, yeterli kanıt olmadığını söyler ve Josh, Big Cat ile görüşmeye karar verir. Big Cat'in yerinde eski patronu tarafından karşılanır. Josh, Finney'nin borcunu nasıl ödeyeceğini sorar ve Big Cat, 3 görev tamamlandığında borcun silineceğini teklif eder. Başka seçeneği olmayan Josh, anlaşmayı kabul eder. O gece Josh, Book ile birlikte ilk görevine başlarlar. Rakip bir mafyanın karargahını izlemeleri istenir. Josh, evin içine girip para sayan mafya üyelerini görür ve hemen Book'a haber verir. Book, ardından arkadaşlarını arayarak düşman karargahına saldırır. O gece, Big Cat'in adamları, Book ve Josh, rakip mafya grubuna saldırarak onları hızla yenerler.
Josh, başarılı bir görev gerçekleştirdiğini Big Cat'e bildirir. Ertesi gün, Josh, barın içinde arkadaşı Wilder ile, Finney'nin borcu yüzünden tekrar mafya dünyasına çekilmesinin zorluklarını konuşur. Eskiden mafya üyesi olup şimdi papaz olan Wilder, Josh'e dua edip Tanrı'dan yardım istemesini, böylece o dünyaya tekrar düşmemesini tavsiye eder. Ertesi sabah, Josh, Big Cat'in adamları Lazarus ve Harland tarafından bir uyuşturucu anlaşması yapmak için alınır. Amerika ile Meksika arasındaki sınırda, ormanın kenarındaki bir yere giderler. Orada Josh, Harland'a yükleri boşaltmasına yardımcı olurken, Lazarus silahını çekip Harland'ı vurur. Josh, Lazarus'a nedenini sorduğunda, Lazarus, Harland'ın ailesine karşı hakaretlerinden bıktığını söyledi. Daha fazla sorun çıkmaması için Josh, Lazarus'a Harland'ın cesedini, tüccar gelmeden önce saklamasını istedi. Bir süre sonra Meksikalı tüccar adamlarıyla geldi ve Harland'ı sormaya başladı çünkü onun olmadan işlem yapmak istemiyordu. Josh, Harland'ın iş nedeniyle uzak olduğunu ve kendisiyle Lazarus'un onun yerine temsilcilik yaptığını söyleyerek durumu örtbas etmeye çalıştı ama tüccar ona inanmadı ve işlem yapmayı reddetti. Josh ve Lazarus, Big Cat'i hayal kırıklığına uğratmak istemedikleri için tüccarı ve iki adamını öldürdüler. Tüm Meksikalıların öldüğünden emin olduktan sonra, Josh ve Lazarus, Big Cat'e verilmesi gereken parayı aldılar ve Josh, ikinci görevini tamamlamış oldu. Birkaç saat sonra, arabayı yıkarken, Josh, kardeşine, Big Cat'in borcunu 3 görev tamamlayarak ödemeye çalıştığını, ikisini bitirdiğini ve sadece bir görev kaldığını söyledi. Finney, Big Cat'in ne kadar hilekar olabileceğini bildiğinden, Josh'e, 3 görev tamamlandıktan sonra Big Cat'in sözünü tutacağından emin olup olmadığını sordu. Josh, sözlerini bozarlarsa, Big Cat ve adamlarıyla yüzleşmeye hazır olduğunu söyledi. Ardından Josh ve Finney, Savannah'ya kendisini koruyabilmesi için nasıl silah kullanılacağını öğrettiler. Bir gün, Josh, yalnız başına, sıklıkla Big Cat'in yasa dışı işlerine müdahale eden Şerif Duke Parks'ı kandırmak için 3. görevine gider. Josh'in işi, Duke'u, bir uyuşturucu üretim alanı hakkında bilgilendirerek Big Cat'in karargahına çekmekti. Josh ona depo adresini verdi ve Duke, kandırıldığını anlamadan minnettar oldu. O öğleden sonra Book ve arkadaşları, Josh'ı alıp Big Cat'in karargahına, mafya üyeleriyle birlikte kutlama partisine götürdüler çünkü Josh, 3 görevi tamamlamıştı. Orada Josh, Big Cat'in karargahında herkesin toplandığını ve Big Cat'in karlarının arttığını kutladığını gördü. Kısa süre sonra başka bir odaya geçtiler. Burada Book, dövülüp bağlı olan Duke'u getirdi. Big Cat, Duke'u herkesin önünde öldürmeyi planlıyordu. Suçluluk hisseden Josh, Duke'u odanın dışında öldürmesini istedi ama Big Cat reddetti ve Duke'u herkesin önünde bıçakla öldürdü. Sonra Josh, 3 görevi tamamladıktan sonra her şeyin çözüleceğini düşündü. Ancak Big Cat, anlaşmanın değiştiğini söyledi ve Josh'in artık Finney'nin borcunu ödemek için sonsuza kadar çalışması gerektiğini belirtti. Hayal kırıklığına uğramış ve kandırıldığını hisseden Josh, üssü terk etmeye karar verdi.
Ertesi gün, Josh, Finney'i arayıp Big Cat'in sözünü tutmadığını ve ona Savannah'ı Big Cat'in grubundan olabildiğince uzak bir yere götürmesini söyledi. Josh, kendisini kandıran Big Cat'in tüm adamlarını yok etmek için intikam planı yaptı. Finney, Josh'in talimatına uyarak, Wilder ile görüşmek için önce Massa Kilisesi'ne gitmeye karar verdi. Telefonun ardından Josh, Big Cat'in karargahını gözlemlemeye başladı ve en zayıf güvenlik noktalarını çözmeye çalıştı. Bu sırada Finney ve Savannah, Wilder'ın liderlik ettiği sabah ayinine katıldılar. Sonrasında, Josh'in talimatına göre köyden ayrılmak için Wilder'a veda ettiler. Finney ve Savannah arabalarına doğru ilerlerken, Book ve Big Cat'in grubundan birkaç kişi aniden Finney'e saldırarak onu ağır şekilde yaraladılar. Savannah, babasının mafya üyeleri tarafından dövüldüğünü görünce korkuyla bağırdı. Sonunda Wilder gelip, Book ve arkadaşlarını kovdu. Finney ağır yaralanmıştı. Bu yüzden Wilder ve Savannah onu hastaneye götürdüler. Bir süre sonra Josh, saldırıyı duydu ve hastaneye hızla gitti. Oraya vardığında, kardeşinin çok kan kaybetmesinden dolayı öldüğünü öğrendi. Kalbi kırık bir şekilde, Josh, Wilder ile hastanede buluştu ve Finney'nin ölümünün intikamını almayı karar verdi. Wilder onu durduramadı ama Josh'e dikkatli olmasını uyardı. Ertesi gün, Josh, Big Cat'in iki adamını, arabada uyuşturucu satarken öldürerek bir uyarı gönderdi. Polis, cesetleri buldu ve soruşturma başlattı. Kısa süre sonra Big Cat, olay yerine gelerek Şerif'e, adamlarının ölümünü sordu. Şerif, Josh'ı şüpheli olarak gördü çünkü arabasının anahtarları orada bulunmuştu ancak Şerif, Duke gibi bir sona uğramamak için Big Cat'in emirlerine uymak gibi görünüyor. Bunu içeride halledeceğiz, vakit kaybedecek zamanımız kalmadı. Pastor, o nerede? O burada değil. Ertesi gün Book ve adamları, Savannah'ı bulmak için Wilder'ın evine gittiler. Wilder, bilgi vermeyi reddettiği için dövülerek cezalandırıldı. Savannah, Wilder'ın zarar gördüğünü görmekten dayanamayarak teslim oldu. Savannah ile birlikte giderken, Book, Wilder'a, Josh Big Cat'in karargahına teslim olursa serbest bırakılacağını söyledi. Yani Josh'in hayatı karşılığında kızı vereceklerdi. Birkaç saat sonra, Josh, Savannah'ı aramak için Wilder'ın evine geldi ama Wilder'ı morarmış bir şekilde buldu. Wilder, Savannah'ı koruyamadığı için özür diledi ve Book'tan Josh'e, hemen Big Cat'in karargahına gelmesi gerektiği mesajını iletti. Bunun üzerine Josh, Wilder'dan, Zeke'yi rehin alarak Savannah'ı kurtarması için yardım istedi. Başta tereddüt etse de, Wilder sonunda arkadaşına yardım etmeyi kabul etti. Hemen Zeke'nin iş yerine gidip onu kaçırdılar. "Ne yapıyorsunuz, sizi yemeğe mi götüreceğim?" diyen Zeke'yi kaçırdıktan sonra, Josh, Big Cat'i arayarak Zeke'nin rehine olduğunu ve karşılığında Savannah'ın serbest bırakılmasını talep etti. İsteksizce, Big Cat kabul etti ve Josh'e, Zeke'yi karargahına götürmesini söyledi. Telefonda konuşmamın ardından Josh, Big Cat'e güvenmemeye karar verdi ve Wilder'dan Zeke'yi yalnız götürmesini istedi. Josh, arka kapıdan gizlice girmeyi planladı. Kararlaştırılan saatte, Wilder, Zeke bağlı olarak ön tarafa oturttuğu arabayı Big Cat'in karargahına doğru sürdü.
Yaklaştıklarında, Big Cat'in adamları Wilder'a saldırmaya hazırlandılar. Ancak Big Cat'in Savannah'yı kolayca serbest bırakmayacağını bilen Wilder, Zeke'ye silahını doğrultarak, "Ben eski ahit zamanlarından daha fazlasıyım, göz için göz" dedi. Bu arada, bir sandalyeye bağlanmış olan Savannah, muhafızı Lazarus'u avantaj olarak kullanarak ipleri kesip serbest kaldı. Serbest kaldığında, yakınındaki bir tabancayı alarak Lazarus'u pencereden vurdu. Big Cat, Buck'a evin içinde kontrol yapmasını emretti. O sırada Big Cat ve adamları, Wilder'le ateş alışverişi yapıyordu ve Wilder, Big Cat'in adamlarının bir kısmını etkisiz hale getirmeyi başardı. Aynı anda, Zeke, ormana kaçma fırsatı buldu. Bu sırada Josh, Big Cat'in karargahındaki birkaç muhafızı etkisiz hale getirmeyi başardı. Wilder'in yardımıyla, Josh, Big Cat'in adamlarının bazılarını vurdu. Ancak Wilder, Zeke'in bir ağaç arkasından ateş etmesiyle yaralandı. Öfkeli Wilder, karşılık vererek Zeke'yi bacağından vurdu. Yaralı olmasına rağmen, Zeke ormana kaçmaya çalıştı ama Big Cat'in köpekleri, kanının kokusuyla onu fark edip saldırdılar. Zeke'in çığlıklarını duyan Big Cat, hemen oğlunun yanına koştu ancak Zeke'in köpekler tarafından öldürülüp yenildiğini gördü. Bu arada Wilder mücadeleye devam etti ve nihayetinde Big Cat'in adamlarının tamamını alt etmeyi başardı. Josh, içeri girip Savannah'yı bulmayı başardı ama aniden Buck tarafından kovalanmaya başlandı. Kovalanmasına rağmen, Josh, Big Cat'in adamlarını alt etmek için yeteneklerini kullandı. Savannah'yı bulduktan sonra, Josh ona pencereden kaçmasını söyledi ancak Big Cat onları bir silah doğrultarak engelledi. Başka bir seçenek görmeyen Josh, Big Cat ile yüzleşmeye karar verdi. Josh, Big Cat ile yüzleşirken, onu kurtarmak isteyen Savannah, şaşırtıcı bir şekilde Big Cat'e arkasından saldırarak onu öldürdü. Filmin sonunda, hayatta kalan Wilder'ın kilisede bir vaaz verdiğini görüyoruz. Bu arada Josh ve Savannah, aile çiftliklerini bakmaya devam ederek günlük yaşamlarına geri dönüyorlar. Bazen geçmiş günahların bedelini ödemek için, insanın yeniden kanaması gerekir. Sadece kendisi için değil, sevdiği insanlar için. Çünkü gerçekte aile, ayağa kalkmak, savaşmak ve hayatta kalmak için en güçlü sebeptir.